Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz anne? Ne?
Bugün sizinle birlikte burada hediye paketlerimiz var. Hediye paketlerimizi sizinle birlikte açacağız.
Hediye aldık ya, paketi birlikte açayım. Bakalım bize neye yaymışlar.
Şimdi hangisinden başlayalım?
Bundan kararım buyurdu, değişti kararım. Ali'yle istiyorum bunu.
Hadi bundan iki tane.
Evet.
Hadi gelin ilk önce bundan başlayalım o zaman. Bu Lale'nin, bu da Ali'nin. Hadi gel bunları önce bir kenara koyalım.
Evet.
Bunu da bana verin.
Arkadaşlar şimdi açalım.
Bunu kaldırmak olmadı. Evet. Şimdi onu da bana ver.
Çok ağır.
Hadi gelin birlikte açalım. Bakalım bunun içinde neler var. Aç.
Anneciğim ben açamadım. Yardım eder misin?
Tamam.
Şusundan. Annemin de açamadı.
Tamam. Buradan böyle açalım.
Anne dikkat et. Hoppala.
Tamam, sana açtım. Gel sana da yardım edeyim.
Arkadaşlar bunu hele ilemek var. Yani parçalarda da biz eleyeceğiz. Onu oynayacağız.
Hadi bakalım parçalar halindeyse gel birlikte hazırlayalım.
Ay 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 çıkmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunların ikisini de böyle hazırladık. Şimdi sonda sizinle birlikte oynayacağız. Şimdi gelin bunları açalım.
Sıkıcı.
Evet, Stitch'i.
Hadi açalım.
Arkadaşlar sayın.
Hadi.
Hadi ben size yardım ettim. Şimdi kendiniz çıkarın.
Ben çıkardım arkadaşlar. Boyamasını da çıkarayım hemen. Tamamdır.
Bu arada bunun fiyatı.
Arkadaşlar ben de çıkarttım.
Arkadaşlar bunu boyuyorsunuz.
Arkadaşlar ben de çıkarttım.
Süt için eskiden, çok eskiden bu oyuncağı varmış. Aa, oyuncağla dans ediyor. Bak.
Yemek yemek çok seviyorum.
Hadi bakalım. Stitch'in farklı farklı resimleri var. Bir de yanında böyle boyaları var.
Ve de arkadaşlar oyuncağıyla oturuyor yere.
Şimdi böyle bir paketlerimiz var. Hediye paketlerimiz. Bunları açalım.
Çok güzel. Acaba arkadaşlar hangi renk çıkacak? Tahmin ediyoruz. Açtık. Arkadaşlar bu çok güzel. Hem de anahtarlık takıyabiliyor bakın.
Evet, bakın.
Tatlı.
Böyle iki tane labubusu.
Labubu'nun da kartları var bile.
Kartlarına da bakalım hadi. Böyle de bir kartları varmış.
Evet. Arkadaşlar böyle de kitabımız var iki tane. Birinin kalemi var, birinin kalemi yok.
Benimki yoktu ki.
Budur. Bak buraya düşmüş. Ali'de de böyle minik kitaplar. Bir de böyle.
Ve de büyük kalem. Ay.
Büyük yok ki.
Daha sonrasında böyle kinetik bir kumumuz var.
Arkadaşlar biri mor, biri de kahverengi.
Biri mor renkte, biri ise kahverenkte. Bunlarla da güzelce bir oyunlar oynarız sizinle birlikte.
Hadi bunları da bir kenara koyalım. Şimdi bunları da bunların içine koyalım. Ve geçelim diğer hediyelerimize. Hadi. Arkadaşlar bunların içinde ise böyle renklemeler var. Çocuklar boyalarıyla vakit geçirecekler. Hadi bunları da bir kenara alalım. Şimdi bu Lale'nin.
Evet arkadaşlar, bunu açıyoruz sonunda.
Bu da Ali'nin.
Sonunda açtık arkadaşlar. Hadi açayım.
Hadi bakalım.
Şimdi açıyoruz. Açtık. Hop.
Tamam, dondurmalarını alalım. Böyle de şekerler var. Yer misin?
Al siz de gelsin.
Hadi bir şeker. Lale'nin böyle dondurmaları var.
Dondurma.
Bu şekil dondurmaları daha şirin bence.
Ve de böyle ekmeklerimizi pişirecek.
Aa, kızartma makinemiz var bir de böyle.
Çok güzelmiş.
Bakalım. Hadi ekmeklerini de böyle koy.
Şöyle.
Hadi kızartalım ekmeğimizi.
Bunun da biri Lale'nin olsun, biri de Ali'nin. Hadi düzeltelim, konuşsunlar.
Hadi çok açız. Ekmek makinesinden bir şeyler atıştıracağız. Ben ekmek yiyeceğim ve de şundan yiyeceğim. Şundan şundan. İlk önce şundan başlayalım.
Ben bunu oynayacağım, sonra da bundan, sonra da bundan.
Çok lezzetli.
Gelin sizinle birlikte şimdi bunu oynayalım. Hadi gelin bunları düzelteyim.
Beyaz.
Bir dakika. Bir dakika.
Bunu seviyorum. Hazır mısınız?
Ben de seviyorum.
Hadi ilk önce bunu çevirelim. Sen de. Bakalım.
Seviyorum.
Sana ne düştü?
Seviyorum. Aktan geldi. Akı kırıyor.
Mənə iki dənə haqqı.
Evet.
Yok yok.
Ali bir tane ak kırmalı.
Mənə.
Vay, iki tanesi.
Arkadaşlar mənə bir tane geldi. Mavi ilə beyaz iki dənə.
Hadi gösterelim.
Mavi ilə beyaz iki dənə.
Mənə bakın ne geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yeni atayım. Hazırsınız?
Kıydım bunu ben.
Pungi'nin kendisi geldi. Burada Pungi'ni düşürdü.
<laughs>
Arkadaşlar pengweni erittim ama düşse kaybedeceğim. Erirse kaybetmeyeceğim. Bir tane de mavi lazım bana. Eyvah penguen düşer. Sonunda düşmedim.
Arkadaşlar seviyorum yine de.
Ben de çevireceğim.
Hazır mısınız? Hadi. Hadi bakayım.
Arkadaşlar bana yine bir sizinle geldi. Yine mavi ile beyazın ikisi.
Mama ak geldi bana. Yine akı kırayım.
Tekrardan bir tane mavi geldi. Bir tane mavi yiyeceğim. Ay ay ay. Kaşık girecek.
Ali artık sana
Kırdım bunu.
yakın.
Hadi ya.
Bu da pinguenimiz.
Penguene çok yakınım arkadaşlar.
Ben de buradayım.
<laughs> Merhaba.
Hadi, hadi hazırım.
<laughs>
Al.
Anne hazırım.
Bunu.
Yine mavi, bir tane mavi koyuyorum.
Benim... Aa, kaybetti Ali, kaybetti Ali. Arkadaşlar ben çevirdim, ben öyle beyazla mavinin ikisi geldi. Hep aynı şey. Arkadaşlar şunu kıracağım da ben kazanacağım kesin, bu oyunda çok başarılı oluyorum. Başarılı. Aa, kazanıyorum. Ali penguen düşürmüştü, elinden geri koydu.
Hadi.
Ay.
Ak.
Penguen düşecek.
Arkadaşlar kazanmaya çok yakınım.
Arkadaşlar mavi de düştü, ona göre maviyi de kıymayayım. Şimdi döndüreceğim. Merhaba.
Ding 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 ding.
Merhaba.
Ding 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 ding.
Bunun ojelerine bak.
Arkadaşlar bir tane beyaz geldi bana. Bir tane beyaz. Bir tane beyazmış.
Yapıyorum.
İki tane.
Bakalım ellerinde var mı?
Yapıyorum hadi.
Hayır, ellerinde yok.
Ben de yapayım.
Hadi yapıyorum.
Arkadaşlar ikisinin ortasında acaba hangisini yapsam?
Bana maviyle ak geldi. Bu yüzden maviyle akı yapım.
Ben de sadece beyaz istiyorum. Evet, ben kazanmalıyım. Ben kazanmalıyım.
Şimdi ben böyle bir şey <laughs> yapacağım.
Annemle mi yapacağız? Penguen kıyacaktı. Ne yapacağım?
Anne.
Ay aman yapma.
Ben kazandım.
Hemen de.
Ama mama hile yaptı arkadaşlar mama.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar mama hile yaparak bu oyunu kazandı. <laughs> Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar.
Hayır. Sizi çok seviyorum. Kanalımızı izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye. Hoşçakalın.
Arkadaşlar bizimle <laughs> sevdiniz mi?